Merhaba.
Ah!
Gecikmedim değil mi?
Yo hayır, tam zamanında geldiniz. Buyurun. Ha.
Ya burası biraz güneş gibi. Şurada mı otursaydık acaba?
Nerede?
Şu kuytuda.
Ama ben şimdi çay söyledim. Hesaplar karışmasın. Bir dahakine orada otururuz, olur mu?
Peki madem.
Kolonya ister misiniz?
Alayım.
Ha. Oh.
Sağ ol.
<clears throat> Siz görüşmek isteyince o kadar sevindim ki anlatamam. Yani çünkü böyle başta biraz çekinmiştim. Yani belki hani sevmezsiniz ya beni diye yani. Çünkü ben biraz biliyorum şeyim ya.
Neyse.
Yani farklı gelebiliyorum insanlara. Ama bana alışınca beni çok severler. Gerçekten genelde severler.
Ben de sevdim seni Gülben. Allah için. Çok temiz kalpli bir kızsın. Düşüncelisin, naziksin. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Ben şimdi çok nazik olamayacağım.
Nasıl anlamadım?
Canım bak, ben senin durumunu anlıyorum. Bizim oradaki komşudan biliyorum ben bu hastalığı. Çok zor bir hayat. Allah düşmanımın başına vermesin. Kadının ailesi çok sıkıntı çekti, çok. Şimdi kardeşleri bile görüşmez oldu.
Ha, hangi kadın? Ben anlayamadım.
Asabi müzeyyen derlerdi ona. Temizlik hastalığı vardı, takıntılıydı yani. Senin gibi o da evine hiç kimseyi sokmazdı. O yüzden burada buluştuk değil mi?
Yo, hayır. Ben öyle biri değilim ki. Ben misafir çok severim. Çok severim benim ablam.
Aa, ailecek mi böylesiniz? Ablan da mı senin gibi? Bak güzelim, sizi suçlamıyorum. O anneden normal biri çıkmazdı zaten. Bak güzelim, seninle hiçbir sorunum yok benim. Madem Esat sevmiş, mutlu olsunlar derdim. Ama o Müzeyyen'i tanımasaydım tabii. Sonra ne oldu ona biliyor musun? Sonunda evden dışarı çıkamaz oldu. Tam 15 yıl evden dışarı adımını bile atmadı. Dişçiye bile gidemedi. Evde kendi pensesiyle çürük dişlerini sökerdi. Çığlıklarını duyardık hep.
Benim dişlerim çürük değil ki. Çok iyi bakıyorum ben dişlerime.
Ama Esat'a bakamazsın. İstesen de bakamazsın Gülben. Evlenirsiniz, düğününüzü yaparız. Ama sonra bu adam işten gelecek. Evin içine alacak mısın sen onu soymadan? Müzeyyen gibi komşulara rezil ede ede.
Ben öyle değilim.
Ama olacaksın. Evde huzurunuz olmayacak Gülben. Bırak çocuk yapmayı. Gün gelecek aynı odada bile uyuyamayacaksınız. Bak ben bunları seni üzmek için söylemiyorum. Ama araştırdım. Bunun tek yolu var, o da tedavi olmak. Ama kusura bakma, adama da sorarlar bu yaşa kadar aklın neredeydi diye. Tedavi olmayı düşünüyor musun? Ben Adanalıyım Gülben. Bizde kadın evi çekip çevirir. Kocasını, çocuklarını o toparlar. Sen bunları yapabileceğine inanabiliyor musun? Ha dersen ki ben bunları yapabilirim, düzeleceğim. Söz veriyorum Şennur anne. O zaman buyurun yaşayın. Ama Esat benim kıymetlim. 2 ay erken doğurdum ben onu. O doktor yaşamayacak dedi. Ben yaşayacak dedim. Ben yaşattım oğlumu, ben. Ben onu gözümden sakınmışım. Kaderden sakınmışım. Şimdi söyle bana. Ben nasıl kıyıp da oğluma seni gelinliğe alayım? Yani Ne biz seni oyalayalım, ne de sen bizi oyala. Ben daha gencim ama Esat'ın babası yaşlı. Torun istiyor. İlla ki oğlunun mürüvvetini görmek istiyor. Eğer yanılırsam, günün birinde sen de anne olursan, o zaman anlarsın ne demek istediğimi. Hadi kal sağlıcakla.